Bak abi.
Bak abi birinci çatlak.
Problem
Birinci çatlak burada var.
ve o dirsekten döndükten sonra bakın boru bak şurada.
Bak demir. Betonun içine giriyor burada. Biraz falan dökülmüş herhalde, eritmiş ne yapmış bilmiyoruz ama burada inşaat demiri var. Burada boru kırılmış, yani bu betondur. Betona girmiş.
Peki inşaat demirinin olması normal midir?
Yani biz şu an demir olduğunu düşünüyoruz. Yani ya demirdir ya da betondur o.
Yani şöyle bir şey söyleyeyim.
Yani tam net demire benziyor.
Şu an borunun içi, şu an borunun içi su doludur.
Evet. Yani bak şurada, bak şurada dikkat edersen bak köpük var.
Borunun içi bu anormal bir durumdur yani.
Bak gördün mü? Köpük var şurada. Yani kırık var.
Gider tesisatıyla alakalı.
Bu betondur yani. Bu betondur yani. Ben öyle düşünüyorum. Yani gider tesisatıyla alakalı bir durumdur sizin.
Beton. Beton.
Bak girdi şeye. Görüyorsun. Bak.
Ya bu boru doludur. Dolu olduğu için de suyu kaçır.
Evet, bak. Bak bak görüyorsun. Bak biraz şey olunca nasıl karışıyor kirler falan.
Yani
Bak bak, bak çatlağı görüyor musun abi?
tamam abi, yani sen problem gider tesisatıyla alakalı.
Giderdir yani.